Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere alkenler ve alkinlerin hidrojenlenmesinden bahsedeceğim. Alkenler çok ince bükülmüş çeşitli metal katalizörler varlığında hidrojenle katılma tepkimeleri verirler. Şimdi şu şekilde örneğimizi yazacak olursak bir tane alkenimiz olsun. CH2, ikili bağ, CH2. Buna ne yapıyoruz? Hidrojen katıyoruz. Tabii ki ne dedik? Metal katalizörler varlığında. Bu metal katalizörler nikel, paladyum veya platin gibi metaller olabilir ve 25 santigrat derecede bu tepkime gerçekleşir. Şimdi alken burada doymamış bir hidrokarbondur. Neden? Çünkü bu karbonlara ikili bağa başka maddeler katılabilir. Burada hidrojen katmaktayız. Ve iki karbon atomuna birer tane hidrojen katılarak ne elde ederiz? Bir alkan elde ederiz. CH3, CH3 dediğimizde alkanımızı elde etmiş oluruz. Bir başka örnek daha yazacak olursak yine şöyle bir alkenimiz olsun. CH, ikili bağ, CH2 bu bizim alkenimiz. Yine hidrojen katmak istiyoruz. Tabii ki metal katalizörler varlığında nikel, paladyum veya platin gibi yine 25 santigrat derecede diyoruz. Ne yapacak? Bu ikili bağa birer tane hidrojen katılacak ve elde edeceğimiz alkanı şu şekilde yazalım. CH2 oldu, tekli bağ oldu ve CH3 şeklinde alkanlar doymuş bileşiklerdir. Şimdi bir alkene hidrojen katılması indirgenme olarak tanımlanır. Fakat çoğunlukla bunun için katalitik hidrojenlenme terimi kullanılmaktadır. Alkenlerin hidrojenlenmesi egzotermik bir tepkimedir. Bunu da burada belirtelim. Şimdi alkenlere hidrojen katılması iki şekilde olmakta. Eğer her iki hidrojen atomu molekülün aynı tarafına katılıyorsa buna sin katılma denir. Ters yüzeylere katılıyorsa buna anti katılma denir. Şimdi sin katılmayı şu şekilde ifade edebiliriz. Alkenimizi yazalım. Şurada ve şurada iki tane grup bağlı ve birer tane grup daha bağlı, çift bağ. Şimdi buraya ne yapıyoruz biz? Hidrojen katıyoruz. Ne dedik? Katalizör varlığında platin katalizörümüz olsun. Şimdi eğer bu hidrojenler molekülün aynı tarafına katılırsa o zaman ne olacak? Bu bir sin katılma olacak. Şu şekilde onu çizersek şöyle. Şimdi aynı tarafı dedik, yani şuraya ve şuraya hidrojenler katıldığında bu bir sin katılmadır. Anti katılmaya bakalım. Tekrardan alkenimizi çizelim.
Evet, alkenimizi çizdik. Yine buna hidrojen katılacak. Platin katalizörlüğü varlığında, metal katalizörlüğü varlığında. Şimdi bu sefer hidrojenler ne yapacak? Ters yüzeylerine katılacak molekülün. Şimdi ters yüzeylerine katılırsa ne olur? Bunu çiziyoruz. Yani karbon karbon çift bağının birine alt taraftan birine de yukarıki taraftan ne yapacak? Bağlanacak hidrojen. Şimdi hidrojen eğer bu alttan bağlanırsa diğer gruplarda şu şekilde bağlı. Burada da hidrojen nereden bağlandı? Üstten bağlandı. Bunlar da diğer gruplar, yani moleküle ters taraflardan katıldı hidrojen atomları. Bu da nedir? Bir anti katılmadır. Alkinlerde üçlü bağ şartlar ve kullanılan katalizörlere bağlı olarak 1 veya 2 mol hidrojen katılır. Eğer platin katalizörü kullanılırsa genellikle alkin molekülü 2 eşdeğer mol hidrojen ile tepkime vererek alkan oluşturur. Şimdi alkenimizi çizelim şu şekilde. CH3, karbon, üçlü bağ, karbon, CH3. Ne dedik? Platin katalizörü varlığında hidrojen katıyoruz. İlk önce bu iki tane karbon atomuna birer tane hidrojen katılacak ve ne elde edeceğiz biz? Alken elde edeceğiz. Hidrojen, hidrojen katıldı ve alkenimizi elde ettik. Sonra 1 mol daha hidrojen katılacak ve neye ulaşacağız? Alkana ulaşacağız. Şuradaki karbona ne oldu? Bir hidrojen daha katıldı. CH2, CH2 ve CH3 şeklinde alkanımızı elde etmiş olduk. Şimdi alkinlerden alken elde ederken cis alken veya trans alken elde edebiliriz. Şimdi cis alken nasıl elde edilir buna bakalım. Cis alken elde edilirken katalizör olarak nikel borür kullanılır. Bunun diğer adı da P2 katalizörüdür. Şimdi nikel borür nasıl elde edilir? Öncelikle ona bakalım. Nikel asetatın, evet nikel asetatı yazalım. Karbon ve CH3 2 şeklinde. Bu bizim nikel asetatımız. Nikel asetatın sodyum borhidrürle indirgenmesiyle sodyum borhidrür indirgenmekte etanol içerisinde. Ne elde ederiz biz? Nikel borürü elde ederiz bu şekilde. Bunun adı ne dedik? P2 katalizörüdür dedik. Alkinlerin P2 katalizörü ile indirgenmesi hidrojenin sin katılmasına sebep olur ve bir iç alkinden oluşan alken Z ya da cis alken olacaktır. Şimdi hemen onun örneğine de bakalım. Alkenimiz şöyle olsun. CH2, karbon, çift bağ, üçlü bağ, karbon, CH2, CH3. Nedir bu bileşik? 3 hegzindir. Şimdi 3 hegzine ne yapacağız? Hidrojen katacağız. Tabii ki katalizör olarak ne kullanacağız? Nikel borür kullanacağız. Yani diğer adı P2 katalizörü dedik. Ne oluşacak burada? Sin katılma meydana gelecek ve biz bir cis alken elde edeceğiz. Yani hidrojenler sin katılmayla molekülün aynı tarafına katılmakta. Burada ne var? CH2, CH3 var. Gördüğünüz gibi şuradaki CH2, CH3 ve şuradaki CH2, CH3'ü de şuraya yazacak olursak böylece cis bir alken elde etmiş oluruz. Cis alkinlerin sentezi için diğer bir katalizör de Lindlar katalizörüdür. Lindlar katalizörü şöyle oluşturulur. Metalik paladyum kalsiyum karbonat üzerinde biriktirilir. Sonra kurşun asetat ve kinolin ile şartlandırılır. Şimdi Lindlar katalizöründen nasıl cis alken elde ediyoruz bunu görelim. Alkenimizi şu şekilde çizersek alkene ne yapıyoruz? Hidrojen katıyoruz. Katalizörümüz Lindlar katalizörü, yani paladyum, kalsiyum karbonat üzerinde biriktirilmiş durumda. Aynı zamanda ne var? Kinolin var ve bunun sonucunda bir sin katılma gerçekleşir ve biz cis alkenimizi elde ederiz. Şimdi alkinler lityum veya metalik sodyumla amonyak veya etilamin içerisinde düşük sıcaklıklarda indirgenirse üçlü bağa bir anti katılma meydana gelir ve anti katılma sonucunda da E veya trans alken elde ederiz. Şimdi bunu görelim. Şu şekilde öncelikle alkinimizi yazalım. Evet, bu bizim alkinimiz. Ne dedik? Lityum veya metalik sodyumla etilamin veya amonyak içerisinde etilamin kullanalım. Eksi 78 santigrat derecede gerçekleşiyor ve amonyum klorür varlığında birinci ve ikinci reaktiflerimiz. Şimdi buradan ne elde edeceğiz biz? Bir trans alken elde edeceğiz. Şu şekilde alkenimizi elde edeceğiz. Trans yani hidrojenler molekülün zıt taraflarına bağlanacak. Sol tarafta ne var? CH2, 2 ve CH3 var burada. Burada da ne bağlı? Yine CH2, 2 ve CH3 bağlı. Böylece trans alkenimizi elde etmiş oluruz. Bu nedir? Trans 4 oktendir bu bileşiğin adı. Evet, trans alkenlerin sentez mekanizmasından bahsedelim. Şimdi bunun için lityum veya metalik sodyum kullanmaktayız. Lityum kullanalım. Lityum ve alkenimizi çizelim. Alkenimizi de bu şekilde çiziyoruz. Şimdi Lityum metali, metalik lityum buradaki üçlü bağa ne vermekte? Elektronunu vermekte. Buradaki bağ elektronları da karbonun üzerine doğru açılmakta. Şimdi bu durumda elde edeceğimiz ürünü yazalım. Şimdi ne oldu? Bu karbon üzerine bir tek elektron geldi. Şurada bir R grubu var. Bağ elektronu da bu karbon üzerine geldi. Şimdi burada da R grubu var. Sonra etilamini de bu şekilde gösterebiliriz. Azot üzerinde elektron çifti var. Şimdi burası eksi yüke sahip. Bu eksi yük protonu kendisine bağlayacak ve bu sırada da azot bağ elektronlarını alacak. Burada etilamin yerine amonyak da kullanabiliriz. R grupları hacimli gruplar olduğu için molekülde farklı düzlemlerde durmayı tercih ederler. Zaten bunun sonucunda da trans ürün elde ediyoruz. Şimdi protonu kendisine bağladığında ne elde ederiz? Bunu çizelim. Karbon, çift bağ, hidrojeni şuraya bağladı. R grubu, karbon üzerinde bir tek elektron var ve R grubu. Şimdi bu bir nedir? Vinilik radikaldir. Vinilik radikalle devam edelim. Tekrardan buraya vinilik radikalimizi çizersek hidrojen, R grubu, tekli bağ ve R grubu. Şimdi diğer bir lityum metali bir elektronunu yine bu karbona verecek. Sonra ne elde edeceğiz? Bunu çizelim. İkili bağ, karbon, hidrojen, R grubu. Karbon üzerinde iki tane elektron oldu buradaki elektronu alınca ve şurada da R grubumuz var. Şimdi bu bileşik ne yapar? Baz olarak davranır ve etilaminden yine bir proton kopartır. Etilamini de şu şekilde çizecek olursak hidrojen, hidrojen, azot üzerinde elektron çifti var ve etil grubu, yani C2H5 olarak gösterelim bu sefer bunu. Baz olarak davranacak. Buradan protonu kendisine bağlayacak. Bağ elektronları da yine azotun üzerine gelecek ve biz sonuçta trans alkenimizi elde etmiş olacağız. R grubu, hidrojen buraya bağlandı. Burada bir hidrojen ve burada da bir R grubu var. Bu da bizim trans alkenimizdir. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.